Benim bir tane müşterim var. Olur satıyorlar.
En az yüz bin lira abi. He? Öyle şey. Diyelim ki خدا tam on bin lira. Bugün Adana pazarındaydım.
Abi, makinistin söylediğine göre bin dokuz yüz otuzlu yılların, araştırmamıza göre bin dokuz yüz on sekiz yılının.
iki yüz seksen tane çıktı. iki yüz seksen üç tane. Gardiyan burada yok. Evet. Evet tamam.
Vallahi çayım şekerim yok. Dur bakayım ya, arkada mutfakta illaki bir şeyler var. Ha? Şey bin dokuz yüz otuz bir zamandan niye alıyoruz? Aynı makine. Tek telimler de var içinde. Diyarbakır'da yaklaşık otuz üç yıla yakın bir zamandır bu işle meşgulüm. Yapmış olduğum işler içerisinde takı tasarım, onun benzer mesela antika parçalar, ürünler. Bu eskiye dönük ürünleri tekrardan hani günümüzde sağlayabilmek için bu işlerle meşgul oluyorum. Bunun yanı sıra tesbih işleriyle uğraşıyorum. El sanatları dediğimiz ürünlerle. Antika parçalar bayağı bir malzeme ellerinde var. Bunlarla da tekrardan hani eskiye nitekim hareketlerde bulunmaya çalışıyoruz. Tanıtımlarını yapmaya çalışıyoruz. Ufak tefek onarımları olduğu zaman onlarla ilgileniyoruz. Dışarıdan gelen mesela ürün satmak isteyen dostlarımız oluyor. Ve eski ellerinde bulundurup değerlendirme yapamayan insanlardan ürünlerini alıp Farklı değerlendirebilecek insanlarla paylaşımda bulunaraktan bu şekilde bu işe devam ediyoruz. Hiçbir ürün birbirinden kıymetsiz değildir. Yani her ürünün illaki bir değeri vardır. Yani her ürün kendi başlı başına çok değerlidir. Şöyle görsele girdiğimiz zaman mesela açık hava sinema makinamız var. Onun yanında bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz kırk, bin dokuz yüz ellili yıllara yakın mesela radyolarımız bulunuyor. Ürünlerin hepsi birbirinden eski olduğu için mesela karşı duvarımızda çok güzel bir tane ipekten yapılma duvar halımız var. Onun yanında yarım ipek kullanışlı mesela geyik posterlerimiz var. Mesela gaz ocaklarımız çok çok eski. Bunlarla zamanında hani pompalayarak ocağı yakabilmemiz gerektiği, filtresi yok bunların. Bunların t-, hepsinin tarihlerine girmeye başlarsak altından çıkılabilecek bir zaman aşımı değil. Arkamdaki sinema makinesi bin dokuz yüz on sekiz yılına ait olduğu söylenilen ve makinistlerin özellikle üstünde durduğu bir makine bu. Diyarbakır'da işte Diyarbakır Yeşilçam Ajans ve Prodüksiyon şirketini açtım. O şirkette hani gelen arkadaşlarımıza beden dili, özgüven, buna benzer bir takım eğitimler aracılığıyla makineyi de bulundurmayı kendimce uygun buldum. İnsanlarımız hani gelecekle artık pek fazla ilgilenebileceklerini pek zannetmiyorum. Şu an dikkat ettiyseniz hep geçmişe nitelik hareket etmeye başladı. Daha önceden, bundan otuz yıl önceye kadar Sur'un sokakları her taraf tarihi mekanlardı, tarihi evlerdi diyeyim daha doğrusu. Şimdiki nesile baktığımız zaman bütün o tarihi evlerin hepsi havluları, işte taşları, hepsi şu anda antik köşem yeri almaya başladılar. Nasıl diyeceksiniz? Şimdi kafeler dediğimiz, yani kafe olarak işletmecilik yapan arkadaşlarımız, bunlar hep tarihi bölgeleri seçmeye başladılar. Görsel açıdan ne ihtiyaç duyuluyorsa ve dışarıdan bakıldığı zaman bu nedir demek istedikleri bir atmosfer olayı var. Hani o atmosferde biz de bir oturup çay içelim diyen insanlarımız var. Şunu demeye getiriyorum, ne olursa olsun yeryüzünde ne varsa her şey çok kıymetlidir. Her şey çok kıymetlidir. Kıymetsiz olan hiçbir şey yoktur. Değersiz bir şeyin olmadığını bilin. Ne olursa olsun her şey değerlidir.